Evet, dersimizin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Tekrar bir sekans oluşturuyorum. Burası da piyasa fiyatı hesaplama diyelim. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle elimdeki data table'da dönerek fiyat kolonlarındaki bilgiyi alıp bu bilgiyi toplamı, toplamam ve ardından ortalamasını almam lazım. Bunun için for each row aktivitesine ihtiyacım var. For each row in data table'ı çektim. Extract data table'da çalışacağım. Şimdi burada tek tek işlemlerimizi yapalım. Öncelikle bir assignment belirleyelim ve bir counter, aslında total değeri tutacak bir değişken yazalım. Hemen buraya geliyorum. C T L K ve yanına da diyorum ki total market value diyorum. Bu bir sıfır olsun. Bir integer değer. Hemen tipini değiştirelim. Sahibinden main sekans dedik. Ardından e, içeride döngüsel olarak fiyat alanında yer alan bilgiyi buna ekleyerek total fiyatı bulacağız ve bunu da ortalama, e, ortalamayı bulabilmek için toplam e, ilan sayısına böleceğiz. Onu da yapalım. Şimdi C T L K total advertisement count, yanına da diyorum ki extract data table'ın row count'ı. Bu kadar tane ilanım var çünkü. Şurası integer olacak. Devam edelim. Aşağıki kısımda artık toplama işlemine geçmem lazım. Öncelikle şöyle bir C T L K ile current price diyelim. Ve bu current price da yine integer olacak. Body de olsun. Şunu yine entire project diyelim. Ee, burada current price'ı nasıl alacağız, buna bakalım. Şimdi current row'umuzda dönüyoruz. Ve her row'umuzda aslında fiyat bilgimiz var. Bunun için current row item ve item'daki fiyat bilgisini alıyorum. Bunu toString diyorum önce. Sonra başlıyorum replace işlemine. Niçin? Çünkü benim fiyat alanındaki değerde T L gibi, boşluk gibi ya da nokta gibi istemediğim karakterler var. Bunlar varken convert işlemini gerçekleştirip toplama yapamam. O yüzden replace boşlukla hiçbir şey, replace T L ile hiçbir şey, replace Nokta ile bir şey. Bitti mi? Bitmedi. Bir de trim ekleyelim. Trim biliyorsunuz başından sonundan boşlukları kaldırır. Sonra bu bir string aslında. Bu string'i benim integer bir değere çevirmem lazım. O yüzden convert to int fonksiyonu, bir dot net fonksiyonu olan convert to int fonksiyonunu kullanıyorum. Cint olarak ve bunu integer'a dönüştürmüş oluyorum. Bakın, current price integer. Burada da herhangi bir hata almadım. Dolayısıyla elimdeki fiyat bilgisini integer'a çevirmiş oldum. Peki ne yapacağım sonra? Sonrası kolay. Assignment total market value eşittir total market value artı current price. Ya da bunu current value da diyebiliriz şuradan. Hatta item value diyebiliriz. Total market value eş, artı item value oldu. Peki for each row'u bitirdikten sonra ne yapacağım? Ortalama değer için yine bir işlem yapacağım. C T R K average market price diyorum. Sağ tarafa geliyorum. Sağ tarafta da aslında total market value bölü total advertisement count işlemini gerçekleştirip ortalama değeri buluyorum. Şimdi average market price'da hata aldım. Çünkü average market price string değer. String değil, bunun yerine bir double olması lazım. Virgüllü bir değer olabilir benim ortalama değerim. Bunu da yaptıktan sonra son işlemim aslında Excel'e yazdırma işlemi. Bunun için de bir sekans oluşturuyorum. Sekans ismine Excel kayıt işlemleri diyelim. Sonrasında Excel Application Scope getirdim. Ee, burada dosyamı seçmem lazım. Masa üstüne gidiyorum. İlan sonuç diye bir Excel oluşturmuştum ben. Onu seçiyorum. Ve burada bu ilan sonuç Excel'ine yazdıralım. Ee, şuradan Write Range aktivitesini seçtim. Advertisement List Extract Data Table tabii ki olacak. Ve Write Cell olacak. O da A V G Market value oldu. O da ne olacak? Benim burada aslında kullandığım ortalamadaki değer olacak. Average market price to string. Ve bunu gidecek yazacak. Şimdi herhangi bir test işlemi yapmadan her şeyi yazdım tek seferde. Bakalım çalışacak mı? Birlikte bir görelim. Buraya ufak bir şey daha ekleyelim. O da şu close tab. Tarayıcı ile işimiz bittikten sonra biliyorsunuz tarayıcıyı kapatmamız lazım. Onu da şurada yapabiliriz. Close tab dedim. Şimdi bir çalışmasına bakalım. Ne yapacak? Ya da yapacak mı? Run file diyorum. Tarayıcımı açtı. Vasıtanın altında bulunan otomobile tıklamasını bekliyorum. Tıkladı. B M W'ye tıklamasını bekliyorum. Tıkladı. üç serisine tıklamasını bekliyorum. Ona da tıkladı. sekiz yüz bin, bir buçuk milyon yazdı. iki bin yirmi yazdı. Araya tıkladı. Artık data scraping'e geçiyor. Elimdeki ilanları tek tek gezecek. yirmi altı sayfa. Bu kısmı biraz hızlandırabiliriz. Data scraping'i tamamladı. Şimdi kaydetme adımına geçiyor. Kaydetme işlemi tamamladıktan sonra ortalama değer hesabı yapıp Excel'e yazıp işlemi tamamlayacak. Şu an Excel'e yazma işlemi gerçekleştirdi ve işlem tamamlandı. Öncelikle bir Excel'e bakalım beraber. İlan sonuç Excel'ini açıyorum. Görüldüğü gibi average market value'ya değerimizi yazmış. Burada bunu gelip fiyat olarak yazarsak bir nokta iki milyona yakın bir değeri varmış bu aracın. Aslında bu aracın ortalama piyasa değeri buymuş. Listemize bakıyoruz. Listemizde de bütün model, başlık, yıl, e, kilometre ve fiyat bilgilerini görüyoruz. Burada header yok. Olması, olmamasının sebebi header'ı add headers'ı işaretlememiş olmamız. Onu da yapalım hemen. Şurada add headers'ı işaretlememiz gerekiyordu. Dolayısıyla e, burada üç serisi, B M W üç serisi için ortalama piyasa değeri hesaplamasını yapmış ve bunu da bulmuş olduk. Burada tabii modelde de alt kırımları indirgeyebiliriz ve e, başka modeller için ve markalar için de yapabiliriz. E, ve daha jenerik halde getirebiliriz. Bir sonraki dersimizde de bunu daha genel, daha jenerik nasıl yapabiliriz onu işleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.